Bazen tabi rekatlar da ne yapıyor? O zaman şaşıyor. Acaba hangi rekattayız? He? Hadi imamla beraberken kılıyorsun da tek başına kılarken rekatları karıştıranlar çok duyuyoruz. Rekatları karıştırıyor. Üç mü kıldık, dört mü kıldık? Bir değil, üç değil, beş değil. Hep akıllar dağınık, kalpler efendim dağınık, başka yerlerde. Halbuki feveylül lil musallin, veil olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Ellezinehum an salatihim sahun. Bak onlar namazlarından gafildirler diyor Mevla. Tabi burada müfessirler bu ayet namazda kaç rekat kıldığını bilmeyenler hakkında nazil olmuştur diyor. Yani namaz kılıyorsun ama kaç rekat kıldın? Karıştırıyorsun ya. Ha bazen olur ama artık bu alışkanlık haline gelirse, devamlı olursa, bak veil olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Sen namaza duruyorsun ama kalbini getiremiyorsun, ruhunu oraya getiremiyorsun yani. Namazlarından gafil. Ne demek? Kaç rekat kıldıklarından gafildirler. Bazı müfessirlerde yani namazlarını vakitlerinde, tam vaktinde kılmıyor. Hep geçiriyor, sonlarına doğru kılıyor. Vaktini ne yapmıyor? Önemsemiyor. Halbuki efendim namazı ilk vaktinde kılmak en faziletli amel. Hani anlatılır. Cemaatle namaz kılınmış. Hocanın da bazen o da beşer şaşar tabii olabilir. Aklı bir yerde. Artık bir problem mi vardı, ne vardı neyse. Selam verdikten sonra kafası karışıyor. Dört rekat mı kıldık, üç rekat mı kıldık, beş rekat mı kıldık karıştırdı. Neyse selam verdikten sonra döndü cemaate dedi. Ya cemaatim kusura bakmayın. Biraz dedi kafam karışık, aklım karışık ama kaç rekat kıldığımızı dedi pek hatırlayamadım. Dört mü kıldık, beş mi kıldık, üç mü kıldık falan. Cemaat dedi hocam vallahi sen daha iyi bilirsin dediler. Şimdi hoca nasıl da cemaat de öyle. Gerçi beş rekat kılsalar hemen hop sübhanallah. Fazla kılıyor ya otur kalkma belki derler ama he, herkesin aklı bir yerde. Derken arkadan bir el kaldırıyor. Hoca efendi ben dedi müsaade edersen arz edeyim kaç rekat kıldığımızı. Söyle bakayım. Ben dedi hemen bu caminin karşısında bir işhanı var ya dedi. Onun bilmem kaçıncı katında dedi benim bürom var, mimarım dedi. Hoca da dedi ki kardeş reklam mı yapıyorsun? Kaç rekat kıldık onu mu söyleyeceksin dedi. Nereden başladın? Dedi şunun için dedi söylüyorum hocam dedi. Ben dedi mimarım. Proje çiziyorum. Proje çizerken ezanı duyuyorum hemen koşarak namaza geliyorum. Aferin bak çok güzel bir iş yapıyor. Ama diyor aklım projede kaldığı için namazda da projeye devam ediyorum. Hep senin arkanda kılıyorum. Her rekatta iki katın projesini çiziyorum. Benim proje bu namazda dedi altı katta kaldı galiba bir rekat noksan kıldık dedi, anlıyor musun yani? Ha, demiş ya beni bir sen anladın sen de yanlış anladın. Yani bu adam biliyor bu da böyle biliyor yani <laughs> anladın mı? Ha biraz tabii e, esprili bir durum ama ha genelde böyle bir durum maalesef var. Herkesin aklı bir yerde. Herkesin aklı he İşte namazda olmayınca, kalple beden bir arada olmayınca Allah o namaza bakmaz. Ne demek? Kıymet vermez. Allah o namaza kıymet vermez. Ha, borcunu eda ediyorsun ama bak eğer tadili erkana riayet etmiyorsak, huşuyla kılmıyorsak, e bak namaz beddua ediyor, Allah muhafaza. Bir kardeşimiz vardı. Efendim mal satmış etmiş filan işte. E, çek almış. Vakti gelmiş. Çek ödenmiyor. Bakıyor ki adres falan yok. Adres olarak verdiği yer iş yeri kapanmış. Adam onu arıyor. Oraya müracaat, mahkemeler, şunlar bulamıyor adamı yani. Hocam ne yapacağım ben diyor. Yani namaza duruyorum diyor. Allahu Ekber diyorum. Adamı diyor selam veresiye kadar dövüyorum ya diyor. Adam şimdi namazda, sen namazda görüyorsun adam kavga ediyor. Ne yapacağız? Sen bu işi namazda çözemezsin. Namazla beraber Allah'a dua et, namazın dışında çöz, sonra gel namazı. He? Huzur üzere o kalple öyle kılmak lazım. Ve akimis salate li zikri. Bak, akimis salâ, namazı ikame et, dik, kıl. Niçin? Li zikri, beni hatırlamak için. Namazı niçin kılıyoruz? Allah'ı hatırlamak için. E şimdi Allah'tan başka akla her şey geliyorsa, he? Öyle bir namaz kılıyoruz, Allah'tan başka her şey aklımızda. Geziyor. Çarşı pazar geziyor. Pazarlık mı yapıyorsun? Adam mı dövüyorsun? Az önceki gibi. He? Namazdan sonra çek sene tahsil ulan yatırdı mı yatırmadı mı falan. Onu mu düşünüyorsun? Halbuki namazı Allah'ı hatırlamak için kılmak lazım. Hani birine sormuşlar. Bizata demişler ki sen demişler namazda Allah'tan başka şeyler aklına geliyor mu? Ne demiş? Benim demiş namazı bir kenara, namazın dışında da Allah'tan başka bir şey kalbime gelmiyor demiş yani. Tam adamına sormuşlar biliyor musun ya? Nasıl bir adam görüyor musun? Yani bu nasıl olacak? Sen şimdi işten güçten hemen geldin Allahu Ekber. Kalbi nasıl toparlayacaksın? Kapıdan gelirken bile hala mevzuyu bitirememişsin. Dır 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 vır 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 konuşuyorsun caminin yarısına kadar. Şimdi öyle bir şey olmadı da misal diyorum genel olarak yani. E şimdi bu adam nasıl namaza Allahu Ekber diyecek de kalbini toparlayacak? Ha demek ki namazın dışında da böyle bir hal ve ahval içerisinde olabilmek lazım ki he? İşte rabıtadır, tefekkürdür, murakabedir. Kalp hep huzur üzere olursa, o büyüklerin yolu üzere olursa, halk içinde hakla beraber olma yolunu onlar bize öğretmişler. Bu yoldan yürürsek o zaman namazda bu iş artık daha da yoğunlaşır. Bu işin doruğuna, zirvesine çıkar ve böylece o hal o zaman yakalanabilir. Yoksa mümkün değil ki. He? Adam son dakikada zaten ezan okunuyor, hala adam iş yerini kapatmamış. Cuma'da bile mesela. E şimdi nasıl olacak gelecek adam da kendini şeye verecek yani.
Şah Nakşibend Hazretlerine Herat Meliki sordu. Dedi ki sizin yolunuzun esası nedir dedi. Dedi ki bizim yolumuzun esası, yolumuz büyüklerinden Hacı Abdülhalik Ucduvani Hazretlerinin buyurduğu gibi halvet der encümendir buyurdu. Ne demek? Halk içinde hakla beraber olmak. Durdu Melik. Dedi ki yani halkın içinde olacaksın, hakla beraber olacaksın. Bu dedi müyesser midir? Yani mümkün müdür? Kolay mıdır bu iş? Olabilir mi? Şah Nakşibend Hazretleri buyurdu. Eğer olmayacak olsaydı Allah-u Teala şöyle buyurmazdı. Estağfirullah. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Ya öyle erler vardır ki Allah'ın öyle kulları var. Onları ne bir ticaret ne de alış, bir alışveriş Allah'ı anmaktan alıkoyamaz. Madem Mevla böyle buyurduysa demek ki bu mümkün. Ve bu yolu öğrettiler. Bu yolun müyesser olduğunu gösterdiler. Halk içinde hakla beraber olmanın usulünü bize öğrettiler. İşte bu hal üzere devam ederse insan, o zaman namazda da demek ki bu haller yakalanabilir kıymetli kardeşlerim. Es-salatu miracül mümin. Namaz müminin miracıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktı. Orada vasıtasız verilen, Cebrail aleyhisselam arada olmadan verilenlerden biri de nedir? Namaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani namaz kılar rahatlar, namaz kılar dinlenir, namaz kılar huzur bulur. Dolayısıyla namaz aslında müminin miracı. Beş vakit Rabbinin huzuruna müminler çıkıyor. Arada hiçbir vasıta olmadan, aracı olmadan Mevla'nın huzurunda duruyoruz. Böylece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'taki hadisesi namazda sembolik de olsa ne olmuş oluyor? Yaşanmış oluyor. Allahu Ekber deyince, şimdi aslında olması gerekeni söylüyorum yani. Allahu Ekber deyince ruh yedi kat semayı aşıyor, arşı geçiyor, kürsüyü geçiyor, bilinmeyen makamlarda Mevla'nın huzurunda. En yakın yer Mevla'ya secde ettiğin yer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyurdu Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Akrabu mâ yekûnul abdu min rabbihi ve huve sâcidun. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secdedeki andır. Öyleyse fe ekthiru dua, o halde secdede Allah'a çok dua edin. Yine Alak suresi secde ayeti olduğu için Arapçasını söylemeyeyim. Secde et ve Allah'a yakınlaş diyor. Secdeyle Mevla'ya ne yapıyorsun? Yakınlaşıyorsun. En yakın yer orası.